Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle farklı bir video ile karşınızdayım. yedinci sınıf dördüncü ünitenin sonunda anlatmış olduğum evsel atıklar ve geri dönüşüm konusuyla alakalı olarak öğrencilerime vermiş olduğum bir proje ödevini sizlerle paylaşmak istiyorum ben. Öğrencilerime evde buldukları atık malzemeleri değerlendirerek bir tasarım yapmalarını istedim. Ve onlar da bazıları e, internetten tabii ki yardım alarak, bazıları ise tamamen hayal güçlerini kullanarak bana ödevlerini gönderdiler. Ben sizlerle bu ödevleri paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak ufak bir düzeltme ve ekleme yapmak istiyorum elbette. Tabii ki e, geri dönüşüm ve yeniden kullanım kavramları birbirinden farklı. Elbette bunu karıştıran öğrencilerimiz de mevcut. Ama bizim görevimiz zaten bu ayrımı onlara tekrar tekrar anlatarak e, akılda kalıcılığı sağlamak. Şimdi sizlere de birazcık bahsetmek istiyorum. Çocuklar, geri dönüşüm dediğimiz durum bir e, kullanılmış olan bir maddeyi geri dönüşüm tesislerinde tekrar işlemlerden geçirerek ham madde haline getirmek ve ardından da bu ham maddeyi tekrar farklı bir madde içerisinde kullanarak sisteme geri kazandırmak. Ancak yeniden kullanım dediğimiz durum ise hali hazırda kullanılmış bir malzemeyi küçük işlemlerden geçirerek, yani fabrikalarda, tesislerde profesyonel anlamda değil de daha küçük işlemlerden geçirerek evimizde kendimiz onları değerlendirmek, tekrar kullanılabilir bir eşya üretmek. Buna yeniden kullanım diyoruz. Evet, bazı e, öğrencilerimizin yaptıkları yeniden kullanım modellerinde şöyle sıkıntılar yaşadım. Mesela yeniden kullanım ürünü tasarladığınızda e, sizlerin sıfırdan yeni bir malzeme alıp kullanmamanız gerekiyor. Çünkü yeni bir malzeme alıp kullanmanız demek ihtiyacınız olmadan o maddeyi alıp kullanmak, harcamak, yani israf etmek anlamına gelecektir. Dolayısıyla ödevlerimizde görebileceğiniz hata bu olabilir. Onun haricinde öğrencilerim gerçekten çaba harcayarak e, projelerini gerçekleştirdiler. Umarım sizlere de küçük fikirler verebiliriz. Bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz.
Hocam merhabalar. Ee, hocam bunun ilk önce ne olduğunu size söyleyeyim. Hocam bu bir saksı. Hocam ee, bunu duvara asmak için hocam ee, bir şişe kullandık hocam. Süt şişesi. Süt şişesini kestik hocam. Sonra ee, şu sarı eve kağıdıyla süt şey etrafından geçirdik renkli olsun diye. Hocam sonra bu yapraklarla süslemeye çalıştık hocam. Sonra hocam şunlara da as, asıyoruz hocam yani e, çivi gibi bir şey olduğunda asıyoruz yani duracak onun için. Bir de hocam e, normal sarı bir kağıtla bunu süsledik hocam böyle. Teşekkür ederiz.
Hocam bu annemin asmak istediği oyun çubukları. Bu davetiye süsü. Bu da oyuncağın üstünde olan keçe. Görünüşü böyle. Bu malzemeler geri dönüşüme gidecekti ve ben de böyle bir şey yaparak değerlendirmek istedim.
İyi günler öğretmenim. Ben bunu e, atık, tamamen atık maddelerden yaptım. E, atık ayakkabı kutusundan ve atık rulolardan. E, bunun içine not defterlerimi, kalemlerimi ve cetvellerimi koydum. Bu benim ders çalışırken daha düzenli çalışmamı sağlayacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hocam merhabalar. Ee, ben yeniden kullanma açısından böyle bir kalemlik yapmak istedim. Bu kalemliğin altında e, noodle kabı vardı. Bitmiş bir noodle kabı. Üstüne yapıştırılabilir bir gri bandım vardı. Onu yapıştırdım bu şekilde. Üstüne de böyle siyah renkli kalemimle minik desenler çizdim. Ve bu şekilde kalemlik olarak kullanıyorum.
Merhaba hocam, bugün projemi anlatacağım. İlk önce koliden e, kafasını yaptım. Kafasını kapladım ve göz yaptım. Gözden sonra ağzını deldim. Sonra ağzından sonra şurayı deldim ve boru sarkıttım. Orta büyüklükte bir kutu, kutu alıp içine şişe koydum. Ve boruyu şişenin içinden sarkıttım. Şöyle bir ayaklar yaptım. Ayakları kapladım. Şimdi pil koymuştum ben bunun içine, atacağım. Gitti. Şöyle.
Hocam e, bizim evde kullanılmayan bir kavanoz vardı ve ben de bundan ne yapabilirim diye düşündüğümde kumbara yapmak istedim. E, onun için e, ortasından deldim kumbaraya benzemesi için. Ondan sonra da öyle e, kumba şey, kavanozda haliyle kötü durduğu için ben de gidip boyamak istedim hocam. Son hali de böyle oldu.
Merhabalar hocam. Ee, Bana verdiğiniz ödevde ben bir kalemlik yapmak istedim kardeşime. Ee, Ben bu kalemliği kağıt havlu rulolarından yaptım. Ee, Onları atacaktık ve ben de değerlendirmek istedim. İlk önce kestim, sonra boyadım ve yapıştırarak bu hale getirdim. Umarım beğenmişsinizdir.
Herkese merhaba, benim adım Fatma Nastor, yedi N sınıfında okuyorum. Bugünkü ödevimizde atık malzemelerden kullanılabilir bir eşya yapacaktık, işimize yarayan. Ben de böyle kalemlik gibi, organizer gibi bir şey yapmak istedim. İlk olarak kullanmadığımız böyle pet bardaklar, karton bardaklar vardı. Ben de onları kullanışlı bir hale getirmek istedim. İlk olarak pet bardakları boyadım sulu boyayla. Sonra kullanmadığım peynir kapağı vardı. Onu boyadım yeşile. Sulu boyayla yine. Sonra e, yapıştırdım kutuları. Ve bu şekilde kaleme dizdim ve bu şekilde bir organizer kalemlik gibi e, öyle bir tarz bir şey oldu. Yani umarım beğenmişsinizdir.
Geçilmektedir. Ben de geri dönüşüm yaparken atık bir kavanoz kullandım. Atık kavanozumun üzerine atık olan akrilik boyama ekledim. İçerisine de pirinç ilave ettim ve çok kullanışlı bir geri dönüşüm malzemesi oldu.
Merhaba hocam, ben bugün geri dönüşüm ödevi olarak bir boncuk kutusu yaptım. Bu boncuk kutusunu kağıt havlunun içerisinde bulunan kalın yuvarlak kağıtlardan faydalandım. Daha sonra bunları eşit boyutlarda kestim ve siyah renge boyadım. Bunları ortada birleştirdim ve alt tabanında boncukların tutması için bir kağıttan faydalandım. Kullanılmış bir kağıt. Daha sonra ise içerisine boncuklarımı yerleştirdim. Bu şekilde bir görüntü ortaya çıktı. Umarım beğenmişsinizdir.
Merhaba, ben İrem. Ben bunu yaptım. Yani sepet tarzında bir şey yaptım. Ve bunu yaparken yumuşatıcı kutusunu kullandım. Onun dışında dışında da benim eskimiş bir gömleğim vardı. Onun kumaşını kullandım. Burada da tutmak için tacı kullandım. Ve o tacın dantelleri vardı. Dantellerini de dışına, dışına bağladım. Sonra benim süs mandallarım vardı. O süs mandallarımla da süs, süsledim. Onun dışında bizim ev ipimiz vardı. İple de süs yaptım. Sonra benim, benim hiç kullanmadığım bir tokam vardı. O tokayı da sepetin ortasına yerleştirdim. Ben bunu parfümlerimi veya tokalarımı, bilekliklerimi falan kullanmak için yaptım. Ama onun dışında hani oyuncakları koymak için veya hani başka şeyler koymak için de veya tohumluk, saksılık yapmak için de kullanılabilir. Benim videom bu kadardı. Görüşürüz.
Merhaba, ben Melek. Bugün evde, evde boş duran rulo kağıtlarından bir kalemlik yaptım. E, rulo kağıtlarını kartonla kapladım. Sonra bir tanesini dik ve bir tanesi yatay olmak üzere iki tane kalemlik yaptım. Ve bir tane boş kibrit kutusu vardı. O kibrit kutusuna da e, kartonla kapladıktan sonra içine silgi kutusu yaptım.
Merhaba, atık ödevim için bir saklama kabı, bir telefon tutacağı yaptım. Kullandığım malzemeler ise bir jelibon kutusu ve bir su şişesi kapağı. Kullandığım kutumuzun içine istediğimiz yiyeceği koyabiliriz örnek olarak. Böylece saklama kabı yapmış oluruz. Telefon tutacağının içine ağırlık koymamız gerekir. Ben içine ağırlık olsun diye pirinç koydum. Şişenin kapağını iki, iki kere şöyle göstereyim. İki, iki kenardan eşit olarak kestim. Kutumuzun altına çift taraflı bant, kapağın altına yani taraflı bant da yapıştırdım. Böyle sabit kalması için orada. Ve telefonumuzun kapağının ortasına yerleştirdim. Videomuzu rahatça izleyebiliriz böylece.
Öncelikle merhaba hocam. Ben saksı projesi yaptım. Bu proje sayesinde içine çiçeğinizi dikebilirsiniz. Bu projede kullandığım malzemeler deterjan kutusu, kurdele, plastik şişe ve keçeli kalem. Bu projeyi şöyle yaptım. Önce deterjan kutusunun altını kestim. Sonra buna kaş, kirpik ve dudak çizdim. Sonra kurdeleyi bağladım. En son olarak da plastik şişeden gözlük çizip bunu kesip buna yapıştırdım. Bu projede ip var. Bu ip sayesinde saksınızı çiviye asabilirsiniz. Bu projeyi yapma amacım hem bize hem de ülke ekonomisine katkı sağlamak. Bu sayede bizim güzel bir saksımız olmuş olur.
Hepinize merhaba. Bugün ben açık bir cam şişeden bir adet kumbara yaptım. Ve cidden camların ve plastiklerin doğada kaybolma süreleri çok fazla olduğu için ben de doğamızı korumak adına küçük bir tane kumbara yaptım. Öncelikle cam şişenin etiketlerini çıkarttım ve plastik olan kabını boyadım. Ve şöyle bu şekilde delik açtım. Siz de geleceği korumak adına böyle küçük şeyler yapabilirsiniz.
Merhaba öğretmenim. Bugün atık maddeler projesinde e, langırt yapmaya çalıştım. Ayakkabı, bir tane ayakkabı kutusu buldum. Onun etrafını kaleler yaptım, kestim. Annemden de azıcık destek alarak çubukları, yan taraflarını boyamaya çalıştım. Galatasaray ve Fenerbahçe gibi. Bunu böyle yapmaya çalıştım hocam. Bu mandallarla da tut, adam yap, yaptım. Bunları da bazıları renkli olduğu için boyamaya çalıştım. Başka bulamadım. E, tabanını da şeyini de altına böyle A dört kağıdından yeşil yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir hocam.
Ee, İyi günler diliyorum hocam. Başka?
Hepinize merhaba. Bugün geri dönüşüme katkı amacıyla yaptığım banyo organizerimi anlatacağım. Çöpe atılması gereken ayakkabı kutusu ve eskimiş şiltemizi değerlendirdim. Yıpranmış olan şilte ile ayakkabı kutusunu silikon yapıştırıcı ile kapladım. İçine aynı şekilde astar döşedim ve ortaya böyle bir organizer çıkarttım.
Merhabalar hocam. Verdiğiniz geri dönüşüm ödevinde ben çöp kovası yapmayı seçtim. Çöp kovamı yaparken kullandığım eşyalar beş litrelik su şişesi, artı kullanılmış kağıt, zımba ve boya kalemlerim. Bu çöp kovasını yaparken ilk önce beş litrelik su şişesini keserek başladım. Sonra kullanılmış kağıdı su şişesinin etrafına sardım. Sonra kağıdımın üstüne güzel çiçek ve kalp desenleri çizdim. Umarım beğenirsiniz. İçini de göstereyim. Şöyle. Dışı da şöyle zımbalar, arkası da aynı dışı.
Merhaba, ben Ömer Arda. Bugün sizlere canavar kalemliğin nasıl yapıldığını anlatacağım. İlk önce bitmiş şampuan kutumuzu kalemimizin boyuna göre kesiyoruz. Sonra da üzerindeki etiketi çıkartıp canavar gibi olması için üzerine göz ve ağız yapıştırıyoruz. Kurumasını bekliyoruz ve kalemliğimiz artık hazır. Artık çok güzel bir canavar kalemliğiniz var.
Merhaba öğretmenim. Benim yaptığımda pet şişeden kalemlik yaptım. Pet şişenin ucunu kestim. Sonra kullanılmış bir kağıdın diğer boş tarafıyla da böyle resimler çizdim böyle. Sonra bit, bittikten sonra yapıştırdım kağıda. Kalemlerimi böyle koyuyorum.
Hocam ben e, boş soda atık şişesinden etrafa koku saçan bir obje yaptım. Öncelikle e, etrafını e, yeşil bir renge boyadım. Sonrasında boncuklarla süsledim. Kapak kısmını da e, güzel gözüksün diye incilerle doladım. Sonrasında içine e, oda kokusu koydum ve içine de kürdanları koyup etrafa e, koku saçmasını sağladım.
Evet, bugün e, geri dönüşüm hakkında e, atıklardan yaptığım icadı göstereceğim. Hemen zeminden başlayalım. Bir ayakkabı kutusunun başlığı, bir karton bardak şöyle ölçek olarak şey yapıyoruz. Burada büyük bir e, rulo. Burada da e, nohutlarımız var. Yani plastik bardak. Burada iki yarı kesilmiş şey var. Burada bir döndürmecimiz var. Burayı döndürdüğümüz anda nohutlar ölçeğimize düşüyor ve e, kaç bardak nohut olduğunu görebiliyoruz buradan. Hemen deneyelim.
Evet.
Hocam bugün size yaptığım e, projemi anlatacağım. Hocam ben buna pratik kalemlik diyorum hocam. Hocam öncelikle üst tarafında yani kapağında üç tane üç adet delik var hocam. Ders çalışırken pratik kalem değiştirmek amacıyla e, böyle tükenmez kalem, renkli kaleme ihtiyacımız olacağı için de e, içine farklı kalemler koydum hocam. Bu şekilde kapatabiliyoruz tekrar. Hocam e, tamamen e, evde hiçbir malzemeyi dışarıdan temin etmedim. Boyaları falan vesaire. Dışarıdan sadece aldığım tek malzeme yapıştırıcı. Ee, hocam buraya bir adet silgi gözü koydum. Ee, ders çalışırken yanlış yaparsak hemen değiştirmek amacıyla. Hocam e, şuraya şu şekilde bir tane kalem tıraş yerleştirdim yapıştırıcıyla. Kalemimizi hemen hızlı şekilde çıkarırız. Bir dakika. Hızlı olmasını istiyorsak hızlıca çeviririz. Yavaş olmasını istiyorsak yavaşça. Hocam bu şekilde çevirebiliriz hocam. E, projem böyle hocam. Basit olduğunu biliyorum ama elimden geldiğince e, kullanışlı bir proje yapmaya çalıştım.
Hocam ben de bitmiş sabun kutusundan böyle bir tane kalemlik yaptım. Sabun kutusunun yarısını kestim, düzelttim. Ondan sonra da bir tane kağıda böyle desenler çizerek kalemlik yaptım. İçine de kalemlerimi koydum.
Evet hocam, e, ben atıklardan bir kumbara yapmayı denedim. E, burası bir lira, elli kuruş, bir de yirmi beş kuruş yeri var böyle kumbara şeklinde çizikler, çizikler attım. bir lira, elli kuruş, yirmi beş kuruş. Burada mesela bir at, bir liraya atınca bir lira deposu, elli kuruş deposu ve yirmi beş kuruş deposu var. E, o yüzden e, böyle ayrıştırıyor yani. Böyle yirmi beş kuruş yirmi beş kuruş, elli kuruş elli kuruş, bir liraya bir liraya kuruş. Evet hocam, ben e, size gösterecektim. Araba yaptım e, şişelerden. Kapaklarla tekerlek yaptım. E, onları birleştirmek için pipet kullandım. Şurada kürdan var. Kürdan kullandım. E, diğerinde de aynı. Sonra gövdesi, arabanın gövdesini yapmak için pet şişe kullandım. Bir de şöyle balonlar var motor olarak, şişirince gidiyor. Ben bunu yapmayacaktım. Aklıma birden geldi. Şişirince kendi kendine gidiyor. Bir deneyelim hocam, bekleyin bir. Bak, balonu şişirdik. Kendi kendine gidiyor. Üçünü de şişirirsek tabii. Pek şiş-, hızlı şişiremediğim için nefesim yoruluyor. Böyle bir daha göstereyim hatta hocam, bekleyin bir. Şişiriyoruz böyle. Ay gitmedi, dur.
Yani kendi kendine gidiyor.
Herkese merhaba. Bugün sizlere geri dönüşüme katkı sağlamak amacıyla yapmış olduğum kalemliğimi anlatacağım. Öncelikle evimde bulunan atık bir kutuyu bu şekilde annelerimizin yaptığı el işlerden arta kalan bir iple kapladım. Daha sonra yine annelerimizin el işi malzemelerinden arta kalan kurdele ve inci tarzı şeylerle kalemliğimi süsledim. Masamda daha dekoratif bir şekilde duracak. Hem de geri dönüşüme katkı sağlamış olunacak. Sizler de evlerinizdeki atık malzemeleri çöpe atmak yerine geri dönüşüme katkı sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.